2024'teyiz. Tam 22 yıl oldu. 22 yıldır Allah Teala'nın lütuf ve ihsanıyla rehber din görevlisi olarak hac ve umrede binlerce Müslümanın ibadetlerini yerine getirmeye vesile olmaya gayret ederken aynı zamanda mümkün olduğu kadar balık vermeye değil, balık tutmaya yönelik eğitimlere gayret ediyoruz. Ne zaman Medine'ye ya da Mekke'ye varsam, elbette asıl olan ibadet vazifelerimizi katiyetle ihmal etmemek üzere, vazifelerimizi yapar yapmaz ve bazen de vazifelerin içerisinde bulunduğumuz yerin şuurunun kalplerimize idrak olarak yerleşmesi için yaşanmışlıkları hatırlatırım. Şu görmüş olduğunuz yerdeki gibi. Orada dururken misafirlerin şuurlarını, idraklerini diri tutmak için yaşanmışlıklardan birini dikkatimi çektiğimde şunlardan birini anlatırım. Mesela şimdiki gibi. Oradasın, benim yanımdasın, beraberiz. İçeride Peygamberimizi ziyaret etmişiz. Yeşil kubbenin karşısında tam burada buluşmuşuz. Hayal et, bu şekilde katıl. Videoyu böyle izle. Beraber orada oturuyoruz. Medine'nin ılık ama çok farklı bir ruh haliyetini taşıyan, kelimelerin telaffuzda aciz kaldığı bereketli manevi kokusu yüreğimizi okşuyor. O esnada size şunu arz ediyorum. İbn-i Mace'nin Edep kitabında geçen bir hadise. Tam şurada, Efendimiz Aleyhisselam'ın tam şuradaki evinde. Evet, olay tam burada geçiyor. Aslında burada adım attığımız her yerde ya inen bir ayet, ya inen bir ayetin tefsiri, ya onun yaşanışıyla alakalı bir hatırasını bulmamak mümkün değil. Yeter ki görmek için insan baksın, sayısız materyal önümüzde. İşte buradayken Hazreti Ayşe annemizin yanına bir tane hanımefendi giriyor. İslam alimlerimiz, tabiinimiz, sahabe efendilerimiz o kadar muhteşem bir zarafet ve edep içerisindeler ki, böyle durumların örneklerine bahsederken hanımefendinin ve evlatlarının ve hatta ailesinin bile ismini ifade etmiyorlar ki herhangi bir rencidelik söz konusu olmasın diye. Ayşe annemizin tam buradaki Resulullah Aleyhisselam'la beraber yaşadığı şu evinin olduğu yerde iki tane kızıyla beraber bir hanım, imraatün, bir hanımefendi geliyor. Hanımefendinin halinden bir şeyler yeme ihtiyacının olduğunu seziyor. Hani ayette ifade buyuruyor, onları sen simalarından anlarsın, bir şey istemezler ama simalarından ihtiyaçlarını anlarsın. Hazreti Ayşe annemiz de o anda yanında bulunan üç hurmayı takdim ediyor.
Kadıncağız o üç hurmayı alınca kendisi hiçbirinden yemeyerek evlatlarına yediriyor. Sonra kadının gönlünü alarak güzellikle hanımefendi kalktıktan sonra onu uğurlayan Ayşe annemiz biraz sonra gelen Resulullah Aleyhisselam'a olayı anlatıyor. Peygamberimiz Aleyhisselam ise işte diyor, o kadın merhameti sebebiyle cennetliklerden olacaktır. O kadın merhameti sebebiyle cennetliklerden olacaktır. İbn-i Mace'nin Edep kitabında geçen ve meçhul bir hanımefendi olarak karşımıza konulan bu hanımefendinin şuradaki örnekliği, merhametin cennete götüren en önemli vesilelerden biri olduğunu ön plana koyuyor. Hele ki kendi evladına merhamet bu kadar kıymetliyse başkalarına olan merhamet bizi nerelere ulaştırabilir? Merhametli olalım ki Allah Azze ve Celle'nin merhameti de bizi kuşatsın. Konumuza, komşumuza, çevremizdekilere, bütün herkese karşı merhametli olalım. Kendi nefsimize merhametli olalım. Böylece cennete giden yollar bizim için kolaylaşsın ve dünyada cennet tadında bir hayatı Allah Teala bizlere bahşetmiş olsun. Çünkü su testisi su yolunda kırılır.